Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kuzenlerimin bana hediye ettiği ve e, benim onlara hediye ettiğim e, hediyeleri göstereceğim. Şimdi öncelikle onların bana hediye ettiği e, blind bag'ı göstereyim. Böyle blind bag yapmışlar. Yapıştırıcı bulmadıkları için böyle yapmışlar, açmışlar. Melodi bir kartı, e, melodi çizme var. Sonra burada kalp çizmişler. Çok güzel. Şimdi e, diğer kuzeniminkine bakalım birinci. İki tane squishy koymuş. Biri Labubu. Biri de Melody. Çok güzel olmuş ikisi de. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi ikinci kuzenimin bana hediye ettiği blind bag'ı açalım. Böyle biraz içi kötü olmuş ama olsun. Şişinmesi yeter. Ee, böyle bir stickerlar var. Sonra burada Blackpink kartları, böyle Rose ile Lisa, Jisoo ile Jennie, um, Jisoo ile Lisa, sonra Kuromi kartı. Onların bana hediye ettiği hediyeler bitti. Ben bir kuzenime hediye etmiştim çünkü doğum günüydü. Şimdi böyle bir not yazmışım ama okumayacağım arkadaşlar. Sonra böyle bir resim var. Resim de değil aslında, böyle bir şey. Sonra e, böyle paket vardı. Ay, bu çıktı. <laughs> Böyle bir ruj almıştım, kırmızı. Sonra e, böyle bir notebook arkadaşım yapmıştı. Sonra dinozor oyuncağı kırmızı. Çünkü kırmızı rengi çok seviyor. Böyle bir notebook. İkinci notebook. Bu arada bu renkliydi arkadaşlar. Göstereyim. Böyle renkli. Arkadaşım vermişti ama olsun. Şimdi ay, böyle notlar yazdım. Canım arkadaşım ve kuzenim. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Ee, güzelim, iyi ki varsın. Böyle bir not. Sonra üç tane kart. Jisoo ile Lisa. Jisoo o, Lisa da ben. Ee, bu ikimiziz. Sonra Jisoo'yu çok sevdiğine göre Jisoo koydum.
Böyle arkadaşlar, hediyelerimiz bu kadardı. Onların bana verdiği ve benim onlara verdiğim hediyeler bu kadardı. Seviyorum. Bay bay.